Dünyada binlerce çeşit ekmek var. Ama en sevdiğiniz sandviç ekmeğinin içinde mutlaka bulunması gerekenler su, un ve maya. Un hamura hacmini veriyor. Ancak maya olmadan hamur kabarmaz ve tam lezzetine ulaşamaz. Bu seri için organik çok tahıllı ekmek üretecekler. Dolayısıyla organik olarak yetiştirilmiş tam buğday unu ana malzememiz. Çalışanlardan biri canlı fakat durağan bir tek hücreli organizma olan mayayı ilave ediyor. Mayayı aktive etmek için su ve lezzet içinde biraz tuz ekleniyor. Endüstriyel bir mikser tüm malzemeyi un ve maya yeterince nemleninceye kadar karıştırıyor. Bu kısım çok önemli çünkü kuru maya çalışmaz. Ardından nemli hamur teknelere alınarak oda sıcaklığında birkaç saat bekletiliyor. Bu mayanın unun içindeki şekerleri kırıp fermante etmesi. Böylece lezzetlerini meydana çıkarması için yeterli zamanı sağlıyor. Aynı zamanda hamuru kabartan gaz kabarcıklarını da üretiyor. Mayalanan ana hamur her seri ekmeğin temelini oluşturuyor. Bu noktada tarife göre başka malzemeler, örneğin mısır unu, patates unu ve yulaf da hamura ekleniyor. Ardından hamur lastik gibi esnek olana kadar yoğruluyor. Eğer hamur esnemiyorsa tekrar kabardığında çatlayacak ve ekmeğin üstünde bazen gördüğünüz delikler oluşacaktır. Hamuru somunlara ayırmak için ana hamurun tamamı bir bölücüye atılıyor ve burada ağırlıklarına göre kesilerek birbirlerinden ayrılıyorlar. Bölücüden sonra somunlar yuvarlayıcıya gidiyor. Bu makine dönen bir metal koni ile somunları birbirinin eşit toplara dönüştürüyor. Şekil üretimi kolaylaştırıyor. Fakat bu makinenin en önemli özelliği somunları unlamak. Böylece ekmek hem makineye hem de pişirme kalıplarına yapışmıyor. Yuvarlayıcının etkisiyle hamur biraz kendine geliyor. Bir kez daha bir teknede bırakılarak mayanın daha çok şekeri fermante etmesi ve hamuru kabartacak daha çok gaz üretmesi bekleniyor.
Sonra bir makine hamuru silindirler arasında düzleştiriyor ve kıvırıcı zincire yolluyor. Burada hamur kalıba sığacak şekle getiriliyor. Somunlar kalıplara düşüyor ve bir başka tekneye aktarılıyor. Ancak bu tekne sıcak ve nemli. Böylece maya performansının doruklarına erişiyor. Sıcaklık hamurdaki gaz üretimini arttırıyor. Gaz da hamurun kabarmasını sağlıyor. Hamurun hazır olması yaklaşık iki saat sürüyor. Ardından pişirmenin hareket halindeki sıcak hava akımlarıyla sağlandığı konveksiyon fırınına alınıyor. Sadece yirmi beş dakika sonra ekmek tam olarak pişmiş durumda. Çalışanlar sıcak kalıpları kalıptan çıkarma makinesine yerleştiriyor. Ekmekler gerçekten ilginç bir şekilde kalıplardan çıkarılıyor. Önce kuvvetli bir sıcak hava somunların etrafına püskürtülerek kalıptan oynamaları sağlanıyor. Sonra kauçuk emme başlıkları somunları hafifçe çekerek çıkartıyor. Daha sonra ekmekler bir defada dört bin taneye kadar somun taşıyabilen yaklaşık sekiz yüz metrelik üretim bandından geçiyor. Bu uzun yolculuk ekmeğin yavaş yavaş otuz yedi dereceye kadar soğumasını sağlıyor. Bu dilimlemek için mükemmel sıcaklık. Ve her hafta üç yüz bin somun ekmek harika sandviçlere dönüşmek üzere bu fabrikadan yola çıkıyor.